Bunlara şunu söyleyeceğiz. Biz size mahkum değiliz. Büyük parti diyorsunuz. Sizin verdiğiniz oylarla her yıl devletten üç yüz milyon, beş yüz milyon, seçim dönemlerinde üç yıllık parayı da ayrıca alarak kasalarını paralarla dolduruyorlar. Sonra büyük parti oluyorlar. Oğlum o parayı bana ver, ben kocaman parti olayım. Büyük parti dediğim buysa veya, veya hodri meydan, almayın bu paraları, almayın bu paraları diyeceğim. Gidip iş adamlarının yakasına yapışacaksınız, oradan yolsuzluk yapacaksınız demiyorum. Alsınlar ama siz oy veriyorsunuz diye alıyor, bunu unutmayın. Siz oy veriyorsunuz diye büyük görünüyorlar, bunu unutmayın. Siz oy veriyorsunuz diye koltuk kavgası yapıyorlar. Siz oy veriyorsunuz diye sizi eziyorlar, sizi yok sayıyorlar. Bak bugün kimse size dönüp bakmıyor. Hepsi kendi derdine düştü. Seçime az kaldı, kapılarınızı çalmaya başlayacaklar. Benim de kapımı çalacaklar. Bilmiyor muyum? Çalıyorlar da. Çalmak zorundalar. Ama hepimiz ortaya öncelikle ilçemizi koyacağız. Dürüst olacaksınız. Sahtekarlık yapmayacaksınız. Geçmişte yaptıklarınızı tekrar etmeyeceksiniz. Bu hesaplaşmaları göreceğiz.